Değerli basın mensupları, Başkanlar Kurulu'nun değerli üyeleri, şimdi bugün Türk-İş Başkanlar Kurulu en son yirmi beş Temmuz'da Başkanlar Kurulu'nu yaptık. İşte kamu sözleşmelerinden dolayı aradan bir üç ay bir zaman geçti. Aşağı yukarı iki buçuk saattir arkadaşlarımızla bir toplantı yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi gündemde hepinizin, hepinizi ilgilendiren, hepimizi ilgilendiren konu asgari ücret. Yani ben onu, biz Cuma günü Başkanlar Kurulu karar aldık. Biz bu aldığımız kararda işte Salı günü toplantı yapacağımızı ifade ettik. Sonra ertesi gün zannediyorum Özcan kardeş, işte bütün altyazılarda geçiyor. Türk-İş Başkanlar Kurulu asgari ücret gündeminde toplanacağız. Tabii ki birinci gündemimiz asgari ücret. Tabii ki birinci gündemimiz vergi. En az asgari ücret kadar tüm çalışanlara sıkıntı veren, on iki ay çalışıp iki ayını vergi ödediğimiz bir düzensiz bir vergi sistemi. Tabii ki konu emeklerin alım gücüyle ilgili çektiği sıkıntılar, bu staj mağdurlarıdır, E Y T'dir. Yani herkesin Türk İş'ten, hükümeti, hükümetten, meclisten beklentileri var. Şimdi bizim bugün, biz yirmi dört Aralık iki bin yirmi dörtte asgari ücret imzalandığı zaman maalesef Balıkesir'in Karası ilçesinde bir mühimmat fabrikasında on bir tane iş arkadaşımız hayatını kaybetti. İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Çalışma Bakanı toplantıdaydı. Şu akşam gece yirmi kırk civarında asgari ücret açıklandı. Şimdi bakan apar topar işte Balıkesir'den döndü. Saat altı buçuk yediye doğru Ramazan Bey dedi ki bizi çağırıyorlar bakanlıktan. Ne oldu? Şu asgari ücretle ilgili görüşme yapacağız. Değerli arkadaşlar, şimdi kırk senedir asgari ücrette Türk-İş temsil ediyor. Son üç dönemdir de bu masada işçi oturdu. Geçen dönem işte aşçı oturdu, kuaför oturdu, karayolları işçisi oturdu, taşeron oturdu. Bir de sizin adınıza gazeteci bir kardeşimiz. O da buradaydı. Onlar bir yirmi gün bir çalışma yaptılar. İşte zarfın içinde burada kamuoyuna ne istediklerini açıkladılar. Ben de onlarla beraber, kamuoyuyla beraber Başkanlar Kurulu o zaman meseleye bilgi sahibi olduk. Şimdi bu konu öyle bir konu ki bundan on sene evvel asgari ücreti bu kadar konuşmuyorduk. Çünkü asgari ücretle ilgili Ülkenin yüzde on yedisini, yirmisini ilgilendiriyordu. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki ülkenin yüzde kırk beşini direkt yahut dolaylı yönde, yönden ilgilendiriyor. Hani asgari ücret geçim ücreti oldu. Öyle bir noktaya geldi ki yani dört kişilik bir aileyi onların gıdasından, eğitiminden, kirasından nasıl yapabilirse bilmiyorum. Yapamadıklarını zannediyorum. Bir hafta geçinemezler. İşte gece Ramazan Bey soruyor. Ne söyleyeceğiniz ücreti biliyorsunuz mu? Diyorlar ki söylemiyorlar. Ne işveren söylüyor, ne hükümet söylüyor. Bize diyorlar ki gelin oraya. İşte biz arkadaşlarımızı yollayacağız. Ramazan Bey de komisyon başkanı. Maalesef yirmi iki bin lira gibi bir rakam açıklandı. Şimdi biz oraya gitmedik. Sonra da yönetim oturduk. Başkanlar Kurulu'na bilgi verdik. Dedik ki biz bir daha bu yönetmenlik antidemokratik bir yönetmenlik. Biz bu yönetmenlik değişmezse biz buraya Türk İş olarak bir daha üye de vermeyeceğiz. Biz buraya katılmayacağız. Şimdi biz burada bu ülkede asgari ücretli sayısı o kadar çok ki işte bunlar her ne kadar hiçbir sendikanın direkt yirmi iki bin lira alan asgari ücretli işçisi yok. Ama dolaylı yönden işte taşeronda çalışan asgari ücreti yüzde onu, yüzde yirmisi civarında ya da yüzde beş fazlası civarında alan arkadaşlarımız var. Yani sendikanın olduğu yerde yirmi iki bin lira yok. Ona rağmen bunlar bizim örgütlü işimiz gibi, bunlar bizim ailemiz gibi, bunlar bizim kardeşlerimiz gibi. İşte bunlar Siirt'te de var, Çerkezköy'de de var, Kırıkkale'de de var, Sakarya'da da var, Kasap'ta var, Bakkal'da var, her yerde varlar. Bunlar bu ülkede bu ücretten bedel ödemeye devam ediyorlar. Şimdi biz de burada ya biz canımız sıkıldı buraya katılmıyoruz. Ama orada bir yetkin yoksa, orada bir karar almada sözün dinlenmiyorsa, orada durmanın anlamının olmadığını ifade ettim. iki bin yılından bugüne kadar yirmi dokuz kere asgari ücret görüşülmüş. Türk İş altısında oy birliğiyle karar alınmış. Altısında. İşçi kesimiyle hükümet iki kere beraber karar almış. İşverenle hükümet yirmi bir kere beraber karar almış. yirmi bir kere. İyi olursa hükümet verdi, işverenler verdi. İyi olmuyorsa Türk İş almadı. Şimdi bunun ne olduğunu, şimdi asgari ücret yalnız ücretin dışında S S K priminden, idari para cezasından, askerlik borçlandırmasından, işsizlik maaşından, yani dokuz kalemi ilgilendiriyor. Yani burada her kalemi ilgilendiriyor. O kadar önemli bir konu ki. Ama öyle geldiğimiz öyle bir noktada zaman zaman bazı arkadaşlar çıkıyorlar. Diyorlar ki işte Türk İş işçiyi sattı.
Arkadaşlar, şimdi o kadar kötü bir çirkin laf ki bunu söyleyen bunun böyle olmadığını biliyor. Bunu planlı, programlı yapıyor. Ki tarla kadar diploması var bunu söyleyenlerin. Tarla kadar diploması var bunu söyleyenlerin. Bunun böyle olmadığını biliyor. İşte burada rakamları verdim. Yani işçi yapıyor, işçi açıklıyor. İşte buraya katılmıyor. Ne yaparsın? İşte grev hakkın bir şey yok burada. Grevlik üç kişi bir yerde, beş kişi bir yerde çalışıyor. Değerli arkadaşlar, en son kamu sözleşmesini beraber yaşadık. Beraber geçirdik işte. Grevdir, şu anda grevde olan iş yerlerimiz de var. Nedir, ne değildir, bir pazarlıktı. İşte on altıdır, on beştir geldiğimiz nokta ortada. Şimdi onun için biz asgari ücretliyi yalnız bırakmak, onun meselesini gün, ülke gündeme taşımamak gibi böyle bir düşüncemiz yok. En az bizim örgütlü işçimiz gibi hepsi bizim üyemiz ve kardeşimiz. Biz öyle bakıyoruz meseleye. Ama şu anda Sayın Bakan'a geçen hafta da ifade ettik, kamuoyuna ifade ettik. Bu yönetmenlik değişmezse biz aynı noktadayız, biz buraya katılmıyoruz. Ama asgari ücretin problemini, sorunlarını her gün, her dakikada, illerin her yerinde söylemeye devam ederiz. Bir an evvel bir yönetmenlik değişirse gene bu kurulu toplarız. Bu kurulu toplarız. Başkanlar Kurulu'ndan, yönetimle alacağı karara göre hareket ederiz. Bu meselede imkan olsa bizim dışımızdaki sendikalar da bu işin içinde olsun. Hiç bizim için mahsuru yok. Ki biz bütün işçiyi asgari ücretliye oturduk buraya. Yani işçi oturdu burada. Onlar karar verdi, iş önemli. Hiçbir yerden duymadım o tenkit eden hocalardan. Ya Türk İş işçi oturdu, işçi karar veriyor, işçi zarfı burada açıklıyor de, diyen vardır da sayısı o kadar az ki. Bir tersten girenler sesi daha çok çıkıyor. Onun için asgari ücrette Yüksek Hakem Kurulu da yönetim için, başkanlar kurulu için, bu ülke için antidemokratik bir kurul. Enflasyonun yüzde kırk beş olduğu bir ortamda Yüksek Hakem Kurulu sekiz veriyor. Yani bunun neresi demokratik? İşte orada dokuz kişi var, sendikalar bir tane insan, bir arkadaşımız oturuyor orada. Orada durmanın ne anlamı var? Orada durmanın da bir anlamı yok. Ben bunu DİSK'in başkanına, Hakç'ın başkanları arkadaşlarla oturduk, konuştuk, onlara da ifade ettim. Onun için bir an evvel adil, demokratik bir yapı getirsinler önümüze. Yani burada şu anda asgari ücretli çok zor durumda, emekli çok zor durumda. Yani bu meseleleri önümüze getirsinler. Türk İş nerede ne yapması gerekiyorsa onu yapmaya devam ederiz. Değerli arkadaşlar, yani burada asgari ücretli işte geçen sene yirmi iki bin lira kimse beklemiyordu. Yani burada oturuldu, bizim işte kimsenin haberi yok.
Açıklayın da haber olduğunu zannetmiyorum. İşte bize gel. Yani biz tepkimizi her ortamda, her platformlarda ülkeyi yönetenler nasıl anlıyorsa öyle yapmaya gayret ediyoruz ve yapıyoruz. Onun için Türk-İş bu yaptığımız, aldığımız karar asgari ücretin lehine. Bu aldığımız karar emeklinin lehine. Diyoruz ki işte bu konuyu almasaydık, biz açıklamasaydık bu konu üç aydır tartışılmıyordu. İşte gene Türk-İş üye mi vereceğiz, sendika mı vereceğiz? Gene beş arkadaş giderdi. Olursa oluyor, olmazsa ne yapıyorsun orada? İşte muhalefet içerik koyuyor yahut katılmıyor. Öyle an geldi ki hepiniz hatırlıyorsunuz. Bakan katıldı, devlet başkanı katıldı, biz oralara katılmadık. Yani bizim yapmamız gerekenler noksansı yapmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, sorun o sorun tek bu değil. Vergiyle ilgili bir an evvel işte mecliste çalışmalar devam ediyor. Bir senedir Türkiye'nin her yerine mitingler yaptık, eylemler yaptık. İşte bununla ilgili asgari ücretliyi Ankara'da yüz elli bin kişi mitingde asgari ücretliyi konuşturduk. Oradan kadını konuşturduk, taşeronu konuşturduk, emekliyi konuşturduk. Biz de hepimiz, bütün sendikalar bu meseleleri ülke gündemine çalışıp getirmeye gayret ediyoruz. Şimdi promosyon denen bir şey var. Maaş benim maaşım. Maaş bizim maaşımız. Kamu veriyor bunu. Özel sektör diyor ki ben promosyon vermem. Abi niye vermiyorsun sen? O benim param. Yani niye vermiyorsun? Aynısı aşağı yukarı yüz elli bine yakın taşeron var. Aynı problem taşeronda var. Yani bu taşeron da çalışıyor, devlet çalıştırıyor. Yani promosyon. Bir an evvel bununla ilgili bir hukuk düzenlemeye ihtiyaç var. Patron diyor ki bu parayı ben veririm, parayı ben kullanırım. Ya kullanamazsın be arkadaş. O para bana verdiğin para, bana verdiğin kıt kanaat bir para. O paramı da benim kullanma müsaade et de. Taşeronda da, özel sektörde de bu promosyon sıkıntısı bir an evvel giderilmeli. Değerli arkadaşlar, şimdi sıkıntımız yetmiyormuş gibi tamamlayıcı emeklilikle ilgili son günlerde bir şeyler konuşuluyor. Ya biz zaten yüzde on dört prim ödüyoruz. Şimdi diyor ki bize yüzde üç daha öde. Bunu kimse mecbur etmesin. İsteyen katılsın, isteyen katılmasın. on dört az bir rakam değil. üç bir az bir rakam değil. Vergiyi bizim maaşımızdan kesiyor. İşte onu konuştuk demin. on iki ay çalışıyorum, iki ayını benim vergiye alıyorsun. Yani bunlar kabul edilecek, bunlar adil bir düzenlemeler değil. Onun için ülkeyi yönetenlerin, başta Çalışma Bakanı olmak üzere, yani bu testle ilgili bir B E S vardı, bir test çıktı. Yani işçi razıysa yahut işçisi memuru ben bilmiyorum. Kimse razıysa bizden bunu mecburen almasınlar. Yani bunun benim paramı, bizim paramızı işçi kullansın, memur kullansın. Onun için bu da kabul edilir bir düzenleme değil. Değerli arkadaşlar, şu anda hükümetten bekliyoruz, Çalışma Bakanlığı'ndan bekliyoruz. Yeni bir düzenleme olursa bir daha arkadaşlar, bugün olursa yarın bir daha çağırın. Yeni düzenleme olmazsa biz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na yirmi dört on ikide aldığımız karar çerçevesinde aynı noktadayız. Evet, benden bu kadar. Soru soracaksanız cevap vereceğim abi.
Var bir şey arkadaşlar. Söyleyin abi.
Başkanım, başkanım,
Tek tek söyleyin abi. Buyur Özcan Bey.
başkanım, e, bakanlık kanadı da işçi tarafının, evet sizin bir komisyonun yapısı ve işleyişiyle ilgili değişim talebiniz var. Ama onlar da sizden formül bekliyorlar anladığım kadarıyla. E, sizin bu yönde şöyle şöyle olur, şöyle şöyle olursa, şöyle bir düzenleme olursa biz tekrar komisyonda yer alabiliriz gibi bir formülünüz var mı?
Onlar onun hepsini biliyorlar. Onu Ramazan Bey toptan da anlattı. Ben anlatıyorum. Herkes biliyor. Formül ne? Adil bir yapı. Yani burada beş işi var. Beş biz varız. Beş hükümet var. İşte burada sayıyı anlattım. yirmi bir kere işverenlerle beraber oturuyorlar. Formülü ne? Yani sen şimdi burada asgari ücretlinin sıkıntısı kabul olacak. Sıkıntısı giderilecek. O masada işçinin dediği olacak bir tablo olursa tablo nasıl olur? Adil bir tablo olur. İşte beş işveren olsun. Beş bizden olur. Orada tarafsız bir tane adam. Tarafsız adam nereden bulacağız? Nasıl bulacağız? Diyeceğiz ki memurların sözleşmesini görüyoruz nasıl olduğunu, nasıl gittiğini. Biz söyleyeceğimizi söyleyecek, onlar söyleyecekler. Yani onlar söyleyecekler. Yani biz diyeceğimizi dedik. Demede her gün devam ediyoruz. Burada bir daha söylüyorum. Yüksek Hakem Kurulu da aynısı. Yani bir tane adamız sekiz kişi karşı tarafta. Diyor ki biz tarafsızız. Ne tarafsız? Hepsi taraflı. Yani, yani burada kırk beş olan enflasyon, İrfan Bey arasına mektup yazıyor yandan. kırk beş enflasyon, adam orada sekiz veriyor. Neresi tarafsız? İstanbul Belediyesi'nde yemek parasını diyor ki geçen seneki yemek parasını düşürüyor ya. Sonra itiraz ediyor sendikada, ondan sonra belli bir yere geliyor. Yani bunların kabul edilir bir tarafı yok. Herkes her şeyi iyi biliyor. Geçen sene anlattım burada. Kamyon şoförü asgari ücretin ne olduğunu biliyor. Bazı ekonomistler, bazı hocalar özellikle saptırıyorlar. Kamyon şoförü biliyor, mektup yazıyor buraya ama o bilmiyor. Noksansız A'dan Z'ye her şeyi biliyor. Siyaset yapma zamanı değil. Burada işçinin sıkıntısı var, asgari ücretin sıkıntısı var, emeklinin sıkıntısı var. Bu sıkıntıları bir an evvel ülkede gidermek gerekiyor. Evet arkadaşlar, başka?
Ben de Özcan Bey'le aynı şeyi söyleyecektim.
Tamam abi.
Yani efendim Ya biz ama şunu oturtamıyoruz tam. Yani siz e, bakanlığa sunmuşsunuz anladığımız kadarıyla yapı formülle ilgili ama şimdi şöyle işçi olsun diyorsunuz, işveren olsun diyorsunuz. Bir hakem kurulu görevi üstlenecek bir yapı mı olsun? Bunlar kimden oluşsun? Bunların atamasını kim yapsın?
Bunlar atamasını zaten hükümet yapıyor, ben yapmıyorum, siz yapmıyorsunuz. Kimden oluyor? Orada üniversitelerden olsun, rektörlerden, Yargıtay'dan olsun, Danıştay'dan olsun, Sayıştay'dan olsun, yani böyle adil bir iş olsun. Ama o da atamayla gelip yani bizi dinlemiyorsa, yani bu şey, hakemleri görüyoruz memur sözleşmesinde. Yani bizim sözümüz geçmiyorsa yani ne anlatacağız? Ben anlatmam gereken Türkçe şimdi de anlatıyorum, o gün de anlattım. Evet arkadaşlar.
Ya efendim Şimdi şöyle, çok özür dilerim.
Fotokopi yok.
Ee, beş biz olalım, beş onlar olsun, bir de e, dürüstlüğünden emin olduğumuz biri olsun dediniz kibarca. Tam olarak orada tıkanıyor zaten.
Kibarca da başka türlü de söyledim. Bunu sana söyleyeyim şimdi.
Siz nasıl sağlayacaksınız o kişiyi tarafsızlığı?
Aynen sorun. Aynen dedim ki beş hükümet olsun, beş veren olsun, Ramazan'da başkan olsun dedim Bakan Bey'e. Yani neden tamam Türkçesi bu. Aynen söyledim suratına. Yani madem öyle, yani öyle söyledim yani nasıl başka söyleyeyim? Yani Türkçe'de söyledim, anlayacağı dilden söyledim. Yani bunun yapısını ben değiştirmeyeceğim ki onlar değiştirecekler. Biz şu anda iki aydır, üç aydır biz bu kararı almasaydık bu konuları konuşacak mıydık? Konuşmayacaktık. Hiçbirinizin aklına gelir miydi? Gelmezdi. Gene orada oturacaktık. Muhalefet işleri yaz, biz muhalefet işleri yazmaktan yorulduk. Katılmıyoruz demekten yorulduk. Bedel ödemekten de yorulduk. Sorumlu olmayanlar aklına her parti bir rakam söylüyor. Şimdi ben burada o kadar güzel bir rakam söylerim ki yani olur biter. Çıkarım işin içinden. Söylediğimle olanın arasında mesafe olacak. Yani ben de bir rakam derim. Rakam demekten kolay bir iş yok. Şimdi ben derim burada asgari ücret en düşük kamu işçisinin maaşı olsun. Olur mu? Onu da derim, ne olacak? Demekten olmuyor. Diyeceğim ve yapacağım. Evet arkadaşlar.
Bu öneriniz karar mekanizmasını nasıl etkileyecek? Bir kişi bahsettiğiniz gibi yine tarafsız olma olasılığı zayıf.
Evet Ekrem.
Ne değişecek sizin açınızdan?
Valla ne düşeceğini ben şimdi fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum. İşte benim dediğim gibi Ramazan olsa değişecek. Yani öyle olursa. Yani burada başka türlü bir şey nasıl yapacağız? Yani bunun içinde ben diyorum ki bizim dışımızdan sendikalar da olsun. Benim için hiç mahsur yok. Bu kurumun da mahsuru yok. Yani ben hiç maskara bir şey yok. Ha. Hani bir teklifi biz söyleyeceğim, onlar bir getirsin bakalım. Ha. Bir şu da var. Şimdi bazı arkadaşlar diyor yarın üç gün sonra diyeceksiniz siz bize. Bazılarınız asgari ücretliyi yalnız bıraktık. Gene var ya ekip aynı geçen yazan. Onlar da yazacaklar bize, söyleyecekler, onu da biliyor. Biz asgari ücretlinin menfaatine, emeklinin menfaatine dün de, bugün de, yarın da ne gerekiyor noksası yapma gayret ediyoruz. Miting yapıyoruz, her mitingde bir emekli konuşturuyoruz. Asgari ücretli konuşturuyoruz, kadını konuşturuyoruz. Onun için noksansız bir şey yapmama gayret sarf ediyoruz. Ama yapı bu ülkede ortada. Evet bekler, tamam.
E, bakanlık tarafı e, yakın zamanda hocalarımıza bir çalışma yaptırdık diyor komisyonun yapısıyla ilgili. E, böyle bir bilgi edindim. E, ama anladığım kadarıyla size u- ulaştırılan bir şey yok.
Bize ulaş.
Bir taraftan ama e, bakalım Türk-İş Başkanlar Kurulu'ndan ne karar çıkacak, ne yapacaklar diyorlar.
Aynen Türkçe söyledik. Aynı yapı devam ediyorsa yokuz. Yapı değilsin, önümüze getirsinler. Ben bu kurulu hemen yarın toplarım. Bu kurulla beraber kararı beraber alır, alırız kararı. Bizim dışımıza hak işleri, diske doğru bilgileri verip konuşuruz.
İşveren tarafının genişlemesi söz konusu mu?
E bir o noksan da işçi yerine iş, hükümetin beraber genişlesinler. Bir de bütün işveren örgütleri olsun komisyonda, daha iyi olur.
Yani sizin mesela Hak İş'e DİSK'i dahil etmeniz durumunda TİSK işveren mesela TOBB'u, TESK'i dahil etme gibi bir durum konuşuluyor mu?
O zaman pirince giderken tam bulgurdan oluruz. Evet arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Katkınıza, ilginize beklettik iki üç saat aşağıda teşekkür ediyorum.